Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Kamu işçisi işçi arkadaşlar adına haberler üretmeye, videolar yapmaya devam ediyoruz. Arada arkadaşlar bizlere banka promosyon haberleri de geliyor. Yine bir sendikadan, Kopi Sendikası'ndan açıklama geldi arkadaşlar. altı bin T L'lik promosyon ihalesi açıklanmış. Iğdır'daki Milli Eğitim Bakanlığı çalışan işçi arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. altı bin T L güzel para. Tek seferde ödenecek. Bakın ne diyor? Iğdır için banka promosyon ihalesi sonuçlandı. İhalede en yüksek teklifi altı bin T L ile Yapı Kredi Bankası verdi. Yapı Kredi Bankası tarafından altı bin T L promosyon bedeli Ocak ayında hesaplarınıza yatırılacaktır. Bilgilerinize sunar. Hayırlı olmasını dileriz. Kopmuş Başkan'a da buradan selamlar, saygılar gönderiyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Siz de kendi kurumunuzdan hangi ne kadar arkadaşlar promosyon aldınız? Videonun altına yazar mısınız? Bu haberi okurken siz de lütfen bir yandan en son ne kadar banka promosyonu aldınız? Hangi kurumdasınız? Yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Birlikte bakalım, inceleyelim. Kimimiz az almıştır, kimimiz fazla almıştır. Keşke bu banka promosyon ihaleleri Türkiye genelinde herkese eşit miktarda yansıtılsa. Geçen gün yine bir banka promosyonu sizlere sunmuştuk. dokuz bin T L alan var. on bir bin T L alan var arkadaşlar tek seferde. dört bin T L alan var. Yine bir farklı bir kurumda hatırlıyorum altı bin küsür T L alınmıştı bir üniversitede. Üniversite kurumunda. Dediğim gibi keşke bunlar bir standarda olsa da herkes hemen hemen eşit seviyelerde alsa ama mümkün değil. Çünkü her ilin çalışan sayısı farklı arkadaşlar. Çalışılan kişi sayısı, aldığı maaş, bankalar ona göre teklif veriyor. Eğer çok fazla iş çalışıyorsa ya da iş çok fazla e, personel çalışıyorsa ve maaşları daha yüksekse daha çok para veriyorlar arkadaşlar bankalar promosyon ihalelerinde. Evet, altı bin T L Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Darısı bütün diğer işçi, personel, memur arkadaşların başına diyorum. Yorumlara birlikte bakalım arkadaşlar kim ne almış. Herkesi yorumlara bekliyorum. Videonun altında hem yorumları ekledim hem de iş ilanları linklerini, kripto para linklerini ekledim. Kriptoya da yatırmak isterseniz paralarınızı Bitcoin alıp satabilirsiniz. Videonun altına iki referans linki ekledim. Dünyanın en büyük birinci borsası Binance, dünyanın üçüncü büyük kripto para borsası G T O borsalarının referans linklerini ekledim. Oradan kripto alıp satabilirsiniz. Boğa dönemine giriliyor arkadaşlar. Kripto paralarda Bitcoin'in yüz yirmi bin dolar olması bekleniyor. O ara koyduğunuz paralar üç, üç x beş x olabilir arkadaşlar. Kısmettir bu işler. Bilginiz olsun. Katılmak isterseniz videonun altında referans linkleri var arkadaşlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kalın sağlıcakla.